Bir başka şikayet e, nereden gelmiş? Kırıkkale F tipi cezaevinden. Biz Kırıkkale e, F tipi cezaevinde çok ağır ihlallerin olduğunu söylemiştik. seksen yüz civarında mahpusun haksız hukuksuz bir şekilde darp edilerek çeşitli cezaevlerine sürüldüğünü söylemiştik. İşte onlardan birisi Mulla Zincir. Diyor ki koğuşumuzu basıp bizi darp ettiler. Süngerli odaya yerde sürükleyerek attılar. Daha neler göreceksiniz dediler. Savcıya vereceğim ifadeyi darp eden personel almak istedi. Vermedim. Biraz önce hastaneden geldim. Bu mektubu parmağımdaki ağrılardan dolayı arkadaşa yazdırıyorum diyor. Evet, hapishanelerin durumu bu. Boşuna mı söylüyor Sayın Demirtaş? Gelin hapishanelerin durumunu görün. Böyle e, keyfiyete bırakılmış infaz koruma memurları, müdürler her türlü ihlali yapabiliyor ve yanlarına kar kalabiliyor. İşte e, bizim gibi hak savunucuları da bunları gündeme getirmese hepten ortalık sessizliğe gömülecek. Ama biz e, bize gelen tüm bu başvuruları etkili bir şekilde değerlendirip her türlü hak arama yoluna sokuyoruz. Soru önergeleri veriyoruz, basın toplantılarımızda anıyoruz, medyada anılması için uğraş veriyoruz, genel kurulda anıyoruz. Her türlü yolla bu konuda bir gündem oluşturmaya çalışıyoruz.